Meroş'un kahvaltısı hazır. Anneciğim, ben ablanı çağırayım geleyim, tamam mı kuşum? Sen burada beni bekle, tamam mı anneciğim? Hadi bakalım ablanı uyandıralım. Prenses, uyanma vakti. Kahvaltı hazır. Aşkım. Anneciğim. Günaydın, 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 günaydın. Hadi kalk kuşum. Annem. Prenses neredeymiş? Uyanamıyor bu ya. Anneciğim hadi kalk. Kuşum. Gıdıklarım seni bak. Seni gıdıklarım bak. Gıdık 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 gıdık. Kızdın mı bana? Anneciğim. Hadi prenses, köyde erken kalkılır annem. Hadi kalk. Ben gidiyorum, tamam mı? Üzerini giyin ve yanıma gel. Anlaştık mı? Anlaştık mı annem? Hadi kuşum benim. Ben gidiyorum, sen de gel anneciğim. Tamam mı kızım? Anlaştık mı? Hadi bakalım. Anneciğim hazır mısın? Kızım hazırlandın mı? Prenses neredesin? Hazırlandın mı? Hadi gel bakayım, kahvaltı yanımda. Hadi gel yapalım beraber. Buraya koyayım anneciğim. Sandalyeni de getiriyorum anneciğim. Ne oldu? Hadi otur bakalım. Hop.
Anne çekişte ellerine sağlık.
Rica ederim anneciğim, afiyet olsun. Hadi yap bakalım kahvaltını. Ben de tavukların yemini çıkartayım annem. Onlar da yesinler yemeklerini, tamam mı kızım?
Tamam.
Afiyet olsun bir tanem. Bunu yedikten sonra sütünü getireceğim. Süt içeceksin. Anlaştık mı?
Süt. Ben içemem ki.
İçersin anneciğim. Kahvaltını yaptıktan sonra içersin. Hadi bakalım, afiyet olsun annem.
Afiyet olsun.
<laughs> Oy balım benim.